Merhaba sevgili canlar. Bugün biberli ekmek yapacağız. Anlat Mevlüde Hanım.
Bizim yöresel <laughs> normal bir böreğimizdir. İçi hazırlarız. Biz daha çok fırına veririz. Bizde fırın yemekleri meşhurdur. Şimdi de elde bir poğaça gibi hamur yoğurup hemen kolaycacık yapacağız.
Hadi başlayalım.
Hadi kolay gelsin.
Sevgili canlar, biberli ekmeğimizin iç malzemesi: zahter, susam, çörek otu, rezene, kekik, pul biberi, 2 adet patates, 1 çorba kaşığı biber salçası, 2 baş kırmızı soğan, 250 gram çökelek, 1 su bardağı zeytinyağı. Bunu böylece tavaya alıyoruz. Burası biberli ekmeğimizin iç malzemesi. Hamurun malzemesinde 1 paket maya, 1 çorba kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 bardak süt, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı ılık su. Aldığı kadar kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuracağız sevgili canlar. Hem yoğuracağız hem kızartacağız.
Tuz, şeker, paket maya. Şimdi yoğuracağız. Olabildiğince koyacağız. Bizim Antakya hanımları çok rahattır. Telefon eder, kasaba yemek gelir. Hazırlar içi fırına verir. Yemekler gelir. Misafir sorun değildir. Her an için her şey hazırdır. Mis gibi sıcacık fırından, taş fırından ama. Antakya'da yaşamak lazım, anlatmak yetmiyor.
Evet sevgili canlar, şimdi zeytinyağımızın altını yakıyoruz. Kırmızı soğanlarımızı ilave ediyoruz. Bunlar bir güzel kızarana kadar ben 2 adet patateslerimi rendeliyorum.
Hamurumuzu toparladık. Kıvamı da böyle. Ele yapışmayacak şekilde poğaça hamuru. Bir yarım saat 45 dakika dinlendirmeye bırakacağız. Bu arada biz de içimizi hazırlayıp güzelce sunum yapacağız. Tepsilere koyup pişireceğiz. Şimdi hamurumuzu bekleteceğiz. Bir güzel dinlensin.
Patatesleri ilave ediyoruz sevgili canlar. Biberli ekmekte patatesi biz seviyoruz. Biber salçasının tuzunu da alıyor, ağırlığını da alıyor. Dolu dolu 2 çorba kaşığı biber salçası ilave ettik sevgili canlar. Daha bu kadar da baharat girecek içine. Bir de hamurun üzerinde pişecek bunlar. Soğanlarımızı, patatesimizi, biber salçamızı zeytinyağıyla bir güzel pişirdik.
Bunu kabımıza döküyoruz. 2 bardak çökeleğimiz. Soğanları döktük. Çökelekle birleştirdik. Kekiğimizi döküyoruz.
Bu ayrı bir bak.
Zahter ve kekik, rezene,
Zahter ve kekik bizim rezenemiz. Biz bunları uzun çarşıdan alır, karıştırır, torbada bir güzel fırınlara veririz.
susam, çörek otu.
Böyle birleştirdikten sonra şimdi hamurumuz mayasını alacak.
Alın bakalım.
Bakalım bakalım.
Sürpriz. Oo.
Çok güzel de kabarmış. Şöyle bir havasını alalım. Hamurumuz olmuş. Çok güzel de kabarmış. Şimdi hamurlarımızı bezeleyeceğiz.
Hepsi eşit boyda olacak. Sen kes, ben yuvarlayayım.
Zaten hazırladığımız bu hamur aşağı yukarı bir tepsilik bir hamur. Hemen işinize de görür. Bir çayın yanına hemen yetişebilir. Şimdi şöyle de bir hamurlarımızı seveceğiz. Böyle bir hazırladıktan sonra içlerimizi koyuyoruz. İçlerimizi birleştirdikten sonra güzel bir fırında pişecek. Bazen domates rendeliyorum, bazen patates koyuyorum. Günün şartları ne varsa onu koyuyorum. Evde ne varsa onu değerlendiriyoruz. İşte bu kadar. Bir iki dakikada tepside böyle yağlayıp fırına bırakacağız. Bir de böyle bir pölelim bakalım nasıl olmuş. Şöyle de bakalım. Bakın mis gibi olmuş. Güzelce de kabarmış. Ve de çok güzel olmuş böreğimiz.
İşte sevgili canlar, işte böyle.
Ellerimize
O kadar lezzetli, o kadar keyifli oldu ki Mevlüt Hanım'ın hızına yetişemesem de <laughs> ellerine sağlık, çok güzel oldu.
afiyet olsun. Buyurun gelin. Hep beraber olsun.
Afiyet, bal, şeker olsun.
Şeker olsun.